Bir gün. Ceyda Karan. Başlık: Moskova şapkadan tavşan çıkarmayacaksa. Suriye, Türkiye'nin iç ve dış siyasetinin ‘damarına’ dönüştürüldü. Erdoğan yönetimi Orta Doğu'da Amerikan esinli rejim değişikliği temasından çark edeli çok oldu. Tutkulu söylemler tüketildi. Suudi Arabistan, BAE, İsrail, İran'la ilişkilerde ne dendiyse aksine dönüştü. Dünya tarihinde bu türden çark edişleri aynı zaman dilimine sığdırabilmiş başka bir ülke var mı? Emin olmak zor. Ama artık ‘pragmatizmin soğuk sularındayız’. Son hamle, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllar sonra ilk kez geçen Ekim ayında Suriye Cumhurbaşkanı Esad ile görüşme arzusunu ilanı oldu. 15 Aralık'ta Suriye, Türkiye, Rusya üçlü adımından bahsedip istihbarat, savunma, Dışişleri Bakanlarının temasına mütakiben fakat U dönüşlerinde Türkiye gibi mahir olmayan Suriye'nin tutumu sıkıntılı bir resim yarattı. İşin aslı bölgesel ve küresel konjonktürdeki dönüşümün gerçekçi ve yeni bir denklemi zorluyor olmasıydı. Son olarak Çin arabuluculuğunda İran ile Suudi Arabistan arasındaki anlaşma bölgede fay hatlarını oynattı. 10 Mart'ta ilan edilen bu anlaşma uyarınca hızlıca adımlar atılırken Rusya Federasyonu Türkiye-Suriye ayağını artık sonuç alıcı biçimde aktive etmeye uğraşıyor. Erdoğan'ın çağrısı sonrası 28 Aralık'ta Moskova'da Türkiye ve Suriye Savunma Bakanları gerçekten buluştular. Ama Dışişleri Bakanları ayağı bir türlü gelemedi. ABD yönetimi Esad'la temas etmeyin uyarısıyla alenen taş koyma hamlesi yaptı. Astana'nın ortağı olan İran'ın sürece katılımı buna bir nevi yanıt olarak görünebilir. Sonuçta bu hafta 3-4 Nisan'da İran'ın da katılımıyla dörtlü formatlı Dışişleri Bakan Yardımcıları buluşturulabilirdi. Rusya'nın işi gerçekten zor. Görüşmenin içeriğini diplomatik uslubu ile özenli Rus diplomasisinden gelen açıklama yansıtıyor. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcılarının Dışişleri Bakanları düzeyinde toplantılarının hazırlıklarını ele aldıkları, samimi ve doğrudan yaklaşımlarını ortaya koydukları ve istişarelerin sürdürülmesinde mutabık kaldıklarını belirtti. Görüşmelerin başında Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un herkes için kabul edilebilir birkaç tarih önerisinde bulunduklarını ve mutabık kalınmasını beklediklerini söylediği aktardı. Tarih meselesi Türkiye'de 14 Mayıs seçimlerinden ötürü sıkıntılı. Esad, Mart ortasındaki Moskova ziyaretinde işaretini vermişti. Erdoğan'la görüşmeyi dışlamazken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinden çekilmesi, radikal İslamcı gruplara ve terörizme tüm desteği kesmesi şartını sıralayıp Erdoğan'la görüşmesinin gerçekleşebileceği tek durum budur demişti.
Suriye'deki savaşın nihai sonuca ulaşmasını sağlayamayacaksa böyle bir görüşmenin ne anlamı var diye de eklemişti. 3-4 Nisan toplantısına dair Türkiye açıklaması genel geçer mahiyette. İçeriği Şam koydu. Toplantıda Suriye'yi deneyimli eski BM daimi temsilcisi Beşer el-Caferi ile temsil eden Dışişleri Bakan Yardımcısı Ayman Susan. Susan'ın Sana'ya yansıyan açıklamasının İngilizce versiyonunun başlığında işgal ifadesi yer alırken Arapçasında yasa dışı Türk varlığının sona erdirilmesi kullanımı var. Ancak metnin İngilizce içeriğinde Susan'ın işgal ifadesinden kaçındığı görülüyor. Bunun yerine Suriye'nin kuzeydoğusunda yahut kuzeybatısında her kim olursa olsun gayrimeşru askeri varlığın hukuki tanımının açık olduğunu vurgulamış. Susan, Suriye'ye terör grupları göndererek kana bulayan ülkeleri eleştiriyor ve Türkiye'nin tüm Suriye topraklarından güçlerini çekeceğini resmi ve açık şekilde ilan etmesinin iletişimin yeniden tesisinin kapısı olduğunu belirtiyor. Ankara'nın terör tehdidi gerekçesine buna karşı koymak için ilgili ülkeyle pratik ve yasal işbirliği ve koordinasyon gerektiği ve Suriye'nin egemenlik ve toprak bütünlüğüne saygı çerçevesinde gerçekleştiği sürece buna hazır olduklarını tekrarlıyor. Yine Suriye'nin ileriye baktığı kadar geriye bakmadığını ve kriz yıllarında olumsuz rol oynayanlar dahil tüm ülkelerle diyalog kurulduğunun altını çiziyor. Burada Arap ülkeleriyle ilişkilere atıf var. Buna elbette uzun bir ortak sınırın bizi bir araya getirdiği Türkiye'de dahildir diye belirtiyor. Yine Rus ve İranlı dostların çabalarına teşekkür etmekle birlikte yeniden ilişki için nesnel koşulları anımsatıyor. Gerçek bir irade ve ciddi bir diyalog gereğini vurguluyor. Suriye'nin egemenliğine, bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne ve birliğine tam bağımlılık ve bu temel ilkenin derhal uygulanması. Talepler açık. Suriye devletinin tüm toprakları üzerinde otoritesinin tesisi, iç işlerine müdahale edilmemesi, İdlib'deki terör gruplara destek ve koruma sağlanmaması. Susan, Türkiye'nin Astana çerçevesinde ve Rus tarafıyla mutabakatlara bile uymadığını anımsatıyor. Ama Suriye ordusunun terörist güçlerin çekileceği belgelere girmesi de dahil pratik konularda koordinasyona hazır olduğunu belirtiyor. Terörizmin her türlüsüyle mücadelenin ortak menfaat olduğunu söylerken IŞİD ve El-Kaide ile PKK'yı katıyor. YPG'yi anmadan ayrılıkçı plan ve oluşumlardan söz edip buna karşı koordinasyon ve ortak eyleminin yanı sıra ortak önlem almaktan bahsediyor. Yine sığınmacılar konusunda gerekli altyapı ve finansmanı hazırlamak da dahil şartları ve ortamı sağlamak için çalışmak vurgusu karşılıklı fayda mesajı barındırıyor.
Doğrusu usta bir diplomatik dil. Kuzeybatı'nın kapısını açarsanız Kuzeydoğu'da da birlikte hareket ederiz. Somut adım beklentisi net. Şam'ın tavrında Rusya ile de koordineli olduğu anlaşılan Riyad, Kahire'nin Suriye'yi Arap dünyasına döndürme etkisi açık. Türkiye'de siyasi iklimin değişme olasılığının gözetilmesi şaşırtıcı değil. Bu koşullarda Suriye damarını ABD ile ilişkilerde dolaylı yoldan koza dönüştürmüş. İç siyasette bolca mühimmat sağlamış Erdoğan yöntemi. Somut adım atar mı? Moskova şapkadan bir tavşan çıkarmayacaksa 14 Mayıs öncesi bir beklenti gerçekçi görünmüyor. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.